Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem eyyuhel aziz, ey aziz kardeşim bil ki Allah'a tevekkül eden Allah kafidir. Allah kamili mutlak olduğundan lizati mahbubtur. Allah mucid, vacib-ül vücut olduğundan kurbiyetinde vücut nurları, bu'diyetinde adem zulmetleri vardır. Yani kimin için Allah var ise onun için her şey var. Kimin için Allah yok ise onun için hiçbir şey yoktur. Allah melce ve mencedir. Allah sığınılacak ve iltica edilecek tek kaynaktır. Kainattan küsmüş, dünya zinetinden iğrenmiş ve vücudundan bıkmış ruhlara melce ve mence odur. Allah bakidir. Alemin bekası da onun bekasıyladır. Allah maliktir. Sendeki mülkünü sana vermek üzere geri alıyor. Allah gani muğnidir. Sonsuz zenginlik içerisindedir. Bir insan Allah'a hakiki bir kul olursa Allah'ın mülkü olan kainat onun mülkü gibi olur. Ne der? Benim Rabbi Rahim'im bu koca dünyayı bana bir hane yaptı. Ay ve güneşi o haneme bir lamba, yazı bir sofrayı nimet, baharı bir deste gül ve hayvanatı bana hizmetkar yaptı. Ve nebatatı da o hanemin zinetli levazımatı yapmıştır. O zaman yalnız biri iste, başkaları istenmeye değmiyor. Yalnız biri çağır, çünkü başkaları imdada gelmiyor. Yalnız biri gör, çünkü başkaları her vakit görünmüyorlar. Zeval perdesi arkasında saklanıyorlar. Yalnız biri bil, çünkü ona ait olmayan bilmekler faydasızdır. Yalnız biri söyle, çünkü ona ait olmayan söylemler boş, malayani sözlerdir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.